Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese mutlu huzurlu günler diliyorum. İçinizi ısıtacak bir gün diliyorum. Videoya başlıyorum. Bugün sizlere yine maçın oyuncusu videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu hafta bildiğiniz gibi gök muhafızı geldi. Bir gök muhafızını video için denerken çıkartamadık ama videodan çıktığımızdan sonra ne yazık ki iki yüz yirmi beş kartı aldık inat edip. Çok ucuza mal oldu. Ama şimdi burada gördüğünüz gibi on beş, otuz, yetmiş beş ve yüz elli kart. on beş, yirmi, yirmi beş ve otuzuncu adımlarda olan kartları almaya çalışacağız. Başlıyoruz. Direkt yirmi elmasımızı verdik. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz? Hangi barajlarda kart yakalayabileceğiz? Bu ara şunu söylemek istiyorum. Masomo'ya yazıklar olsun. İlk beş barajına ikinci adımda kırmızı çıkarak ilerliyoruz sürekli. Sürekli ikinci adımda kırmızı veriyor ya. Bu kadar saçmalık, bu kadar açgözlülük olmaz. Maçın oyuncusuna yirmi elmas verip giriyoruz. Direkt ikinci adımda bize kırmızıyı gösteriyor. Onunla alakalı çok sinirim bozuldu. Umarım videoda o kadar kırmızı yemeyiz. Karlı bir şekilde gitmek istiyorum. Şu an onuncu barajı adıma geldik. İkinci barajımızdayız. Güzel, hiç kırmızı yemeden buraya kadar geldik. Şu an büyük ihtimal kırmızı yiyeceğiz gibi görünüyor. Bakalım. Evet. Çünkü ona kadar vermediyse on birde kesinlikle veriyor arkadaşlar. Kaçarınız yok. Şu an on beşe gidiyoruz ama on beşe kadar bir tane daha kırmızı verecek büyük ihtimal. Masomo çünkü ne yapayım edeyim verdiğimi alayım derdinde. İlerliyoruz. Enerji lazım bana şu an aslında. İlk kart çıkacak adımımıza geldik, barajımıza. Bakalım alabilecek miyiz? biri tıklayacağım. on beş kartı kaçırdık. Devam edelim. yüz yirmi elmas. Çok güzel. Çok güzel. Hemen ver. Şu an buradan ileri gitmek aslında biraz riskli. Ama deneyeceğim sizler için. yirmiye kadar gitmeye çalışacağım. altı enerji. Çok güzel oldu bu. Verme kırmızı. on üç tane ters yön. yirminci adıma geldik. Bakalım bu sefer alabilecek miyiz? Demin bire basmıştım. Şimdi ikiye basmak istiyorum ama ikiye basarsam birde, bire basarsam ikide çıkacak tabii ki de. Efsanevi paket alıyoruz. Buradan geri dönelim. Şimdilik yirmi adıma kadar gitmeye çalışalım. yirmi adıma kadar gidip kart çıkarmaya çalışalım. Eğer yirmi adıma kadar on beş ve yirminci adımlarda kart çıkarırsak devam edeceğim daha yukarıya. Çünkü mecbur başka yolumuz kalmayacak. Kart çıkarmamız lazım arkadaşlar gök muhafızın seviyesini yükseltmek için. Bakalım buradan da gök muhafıza kart verecek mi? Ne yazık ki gördüğünüz gibi buna da vermiyor. Düşük karakterlere veriyor efsanevi paket olmasına rağmen. O da biraz sinir bozucu. Devam edelim.
on sekiz elmas aldık buradan. on elmas buradan alacağız. sekiz elmas oradan aldık. Ne yapıyor? on sekiz, on sekiz, otuz altı elmas almış olduk geri. yüz yirmi elması verdik ama o kötü oldu bizim için. Şimdi tekrardan devam edelim. Bir tane bile çok güzel. Bakalım. Evet, ikinci adımda kırmızı yemeden geçtik. Gene ilk ona kadar kırmızı yemeden geliyormuşuz. Çok güzel olur. Burada bir ile ikiyi genelde seçmiyorum. Çünkü kart çıktığı için bir ile ikide saçma ödüller çıkıyor. O yüzden üç ve dördü deniyorum. O şekilde ilerliyorum. sekizinci adımda da kırmızı yemedik. dokuzda yiyeceğiz büyük ihtimal. onda geçtik. onuncu adıma kadar gene kırmızı yemedik. Ya çok güzel efsane bir paket aldık. Şu an çok çok kârdayız. on beşe kadar gideceğim ama. Ya ne zaman oyunu kötülüyor olsam iyi şeylerle denk geliyorum. Hep beşinci adıma kadar geldiğimde ikinci adımda kırmızı yiyorum dedim. Hep öyle oluyor dedim. Şu an videoda iki defa onuncu adıma kadar kırmızı yemeden geldik. Ama <laughs> emin olun yalan söylemiyorum arkadaşlar. Size de denk geliyordur illaki, biliyorsunuzdur. Demin bire basmıştık burada. Şimdi ikiye basacağım. Bir de çıkacak, göreceksiniz. Bunları bilmek için medyum olmaya gerek yok. Çünkü sürekli böyle oluyor. altmış elması da verdik. yirmiye kadar gideceğim. İnşallah yüz yirmi elmas vermeyiz bu sefer. Şuradaki beş enerji çıksaydı çok güzel olacaktı. on iki zümrüt daha aldık. Verme kırmızı. Çok güzel oldu ama orada on yedi ya da on dört zümrüt alsaydık daha güzel olacaktı. Gene ikiye basacağım. Yetenek paketi çıktı. Bu sefer de bir de çıktı. Dönüyorum arkadaşlar tekrardan geriye. Bir defa daha gideceğiz yirmiye bakalım. Bu sefer işe yarar bir şey olacak mı? Gördüğünüz gibi iki sefer gitti. İkisine de kart vermedi. İkisinde de hep tersini yapıyor. Ayarlı zaten. Size vereceği bir seviye var. Diyelim on defa girdiniz maçın oyuncusuna. on birinciye girdiğinizde çok güzel ödülü veriyor size. Ama onuncu adıma kadar sizin düzgün ilerlemeniz lazım. O şansı yakalamanız lazım. Bu şekilde hani kısa kısa gitmeniz daha iyi olacak sizin için. Elmas azalmaması için, elmasınızı çok zarar etmemeniz için. Çünkü elmas almak biliyorsunuz çok kolay değil. Çok pahalıya mal oluyor. O yüzden fazla adım gitmemeniz daha iyi. Elmasınız çoksa, şansınıza güveniyorsanız tabii ki ilerleyin. Şimdi üçüncü defayı deniyoruz. Bakalım bu sefer kırmızı yemeden gene onuncu adıma kadar çıkabilecek miyiz? iki elmas aldık şimdiden. Elmas kasmış olsak burada çok çok güzel olacak. Çünkü hani bedavaya getiriyor gibi bir şey olacağız. Bakın dediğimi yapmadım bu sefer. Dalgınlığıma geldi. Gördüğünüz gibi ikinci adımda çok işe yaramayan bir kazı kazan çıktı. Elmaslı kazı kazan. Biliyorsunuz bu elmaslı kazı kazandan değeri, değerini çok çok altında olan ödüller çıkıyor. O yüzden boş bir ödül elmaslı kazı kazan. Gene do-, şu an <laughs> tam diyecektim ki onuncu adıma kırmızı yemeden geldik.
Geçelim. Karakter paketi normal. Evet, beş tane klon top. Şu an benim maçın oyuncusuna girmemdeki en büyük amaç da arkadaşlar zümrüt ve enerji kasmak. Enerji daha yoğun bir şekilde çünkü enerjim çok az. altmış elması da verdik ilk on beşe kadar. Almasan olmazdı. Gene bire basım, gene iki de verdi. Çok tuhaf tuhaf ilerliyor. Ya enerji çok denk geliyor ama bize vermiyor ya. Enerji versene bize masa mı? on beş elmas, on beş zümrüt. Çok güzel yerlerde kaçırdık. Güzel altın aldık. yirminci adımda kaça basayım? ikiye basacağım bu sefer ya. Gene efsane bir paket aldık. Kartı yakalayamadık. Şu an buradan birini tıklarsam aslında biliyorum ki kırmızı çıkacak. kırk iki elmas. Kırmızı çıkmadı. Bizi şaşırttı. İyi ki tıklamışız. Güzel elmas oldu. Buradan sonra gitsek mi aslında? yüz yirmi elmas vereceğiz. ikiye tıklayacağım. sekiz tane klon kaleci. Şu an çok böyle tırsa tırsa ilerliyorum. on beş tane kariyer bileti hiç işe yaramıyor. on tane zümrüt alsak daha güzel olacaktı. Süper. yedi tane enerji aldık. yirmi beşinci adımı da gelmiş olduk bu sayede. bir mi iki mi? Gözümü kapatıp tıklayacağım. ikiyi tıkladık. yetmiş beş kartı kaçırdık. otuza gitsem mi yüz seksen elmas vererek? yirmi bir elmas daha aldık. on iki tane klon kaleci. Şurada zümrüt çıkmıştı. Gene güzel bir şey çıkar mı? yirmi üç bin altın. Çok güzel. Çok fazla. Çok çok güzel oldu bu. otuzuncu adıma geldik. Çok uyguna geldik buralara. Bir de yüz elli kartı verseydin süper olacaktı be. Neyse dönelim geri. Fazla zarar etmeden. iki bin, iki bin, iki bin diyorum ya. Be-, küsürü beş yüz elmasla girmiştik. Şu an elması net hatırlamıyorum. yedi bin beş yüzdü galiba. Şu an kar mı? Şu an bayağı karlı ayrıldık hatta. Gayet güzel oldu. İşe, işe gideceğiz ya, onun alarmı çalıyor. <laughs> Videoda olması iyi denk gelmedi. Neyse devam edelim. Buradan da biraz elmas alalım. yedi bin dört yüz dokuz elmasımız olmuş bu arada. Şimdi buradan bir on dokuz elmas daha alacağız galiba. on dokuz, yirmi, on sekiz o aralar değişiyor. yirmi oldu. dört yüz yirmi dokuz oldu elmasımız. Çok çok karlı çıkmış olduk oradan. on elmas da buradan. Bu bundan galiba yirmi mi yirmi dört elmas mı ne geliyordu? Gerçi düşürdüler. Şimdi evet yirmi elmasmış. Bir tane de efsanevi paket açıyoruz.
Bu seferki girdiğimiz, şu son girdiğimiz maçın oyuncusundan çok çok karlı ayrıldık. Tekrar girelim. Ya hep böyle oluyor arkadaşlar. Maçın oyuncusunu ben çok oynuyorum. Video çekiyorum. Sonra yayınlamıyorum. Evet, gördünüz. İkinci adımda gene kırmızıya döndü. Bu sefer de ikinci adımda kırmızı çıkma ihtimali var. Böyle oluyor genelde. Ben şimdi maçın oyuncusunu çok oynuyorum. İlerliyorum, ilerliyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben de o yüzden o videoyu siliyorum, yayınlamıyorum. Ama arada atmak da gerekiyor böyle video. O yüzden bir tanesini seçip atıyorum. Şu an bu çok güzel oldu. Karlı oldu bizim için. Bunu büyük ihtimal yayınlayacağım. Ama işte kart çıksa çok çok daha güzel olacak. Bu arada videomuz on dakika falan olmuş. ikiyi tıkladım gene yanlışlıkla ama güzel sıradan paket verdi. Biri tıklasam efsane bir paket alacaktık. Çok güzel ilerliyoruz. on beşinci adıma son. Lütfen kırmızı verme. Süper. Kırmızı almadık. Ya ver artık şunu. Bak hep biri tıkladım. Şimdi iki tıkladım. Gene vermiyor. Kırmızı gelmedi. Güzel. yirminci ilk kırmızımızı yedik. on yedinci adımda çok güzel oldu. yirmi sekiz elmas aldık üzerine. Süper. yirmiye kadar bir kırmızı daha verecek diye düşünüyorum. Ya altı enerji vardı şurada. Biz kaçırdık ya. Hadi ver bu sefer kart. Gene <laughs> vermedi. Biliyorsunuz kırmızı bir tane yedik. O yüzden ilerleyeceğim. Şimdi burada kırmızı yiyeceğiz. altı enerji. Süper oldu. Üçüncü adımda kırmızıyı bu sefer bulduk. Abi iki tane zümrüt var, çok güzel. Ben gittim on üç elmaslık kostüm paketini seçtim. Şimdi gene bir kırmızı yiyeceğiz. Çok güzel geçtik burayı da. yirmi beşinci adımda bana artık ver şunu kartı ya. Mükemmel. <laughs> Videoda yetmiş beş tane gök muhafızı yakaladık. Çok mutluyum. otuzuncu adıma ilerleyeceğim. O kartın acısını çıkaracak büyük ihtimal benden. Öyle düşünüyorum. Şu an yedi bin üç yüz yirmi dokuz elmasımız vardı. yedi bin iki yüz elmasa düştü. otuz beş elmas geldi arkasından, güzel. Şimdi yirmi beş elmas da aldık. Süper oldu. yirmi dokuzuncu adımda da verme be. Verdi. Ne yapalım? yetmiş beş kartın acısını çıkarır şu an. Bir de otuzuncu adımda alırsak yüz elli kart mıydı? yüz elli kartı. Ya ver yüz elli kartı da bir videoda ikisini de almış olalım. Tüh be. Ya arkadaşlar çok ümitlenmiştim. Kaçtı ya. Ya tıklamayacaktım. Abi yirmi sekiz bilet varmış ya. yüz seksen elmas gidecek tıklarsam. <laughs> Bilmiyorum gitsem mi ama ah, her zamanki gibi. Bakın gördüğünüz gibi yüz elması kaçırttı orada bize ya. Ya Masomo çok kötüsün ya. Bak yüz on dört elmas kırk beş zümrüt var, bize ne geliyor?
ikide üçte iki tane efsanevi karakter var. <laughs> Biz gidiyoruz bir tane olanı. kırka kadar gitsem mi? Ya gitmeyeyim. Buradan ayrılalım. Çünkü çok zorlamayalım. Güzel yetmiş beş kartımızı da aldık. Bayağı bir paket aldık. El-, elmas zaten iki yüz otuz galiba elmas aldık. Bayağı bir güç aldık. Çok güzel para da kasmış olduk. Paketlerimizi açalım. yedi binin üstünde olur inşallah elmasımız gene. Evet, gök muhafıza da kart verdi. iki yüz üç olmuş. yüz yirmi dört galiba. yüz yirmi dört olması lazım. Öyle bir şeydi. iki yüz üçü bulmuş. Güzel ilerliyoruz. Umarım bu açtığımız kartlardan da gök muhafızına kart verir. Çünkü gök muhafızını altı yapmamız lazım bir an önce. Hani herhangi bir etkinlikte gelirse, yani gök muhafızımız olmadığı için etkinlikte kasamayabiliriz. O yüzden tamamlamamız lazım altıya. Ben bu gök muhafızını çünkü oyuna yeterince para verdim. Yeterince derken arkadaşlar ben bu oyuna en az para yatıran insanlardan biriyim. Bakmayın böyle hesaplarım olduğuna. Çok dengeli bir şekilde ayarlamalar yaparak yaptım hepsini. O yüzden de yavaş olsun diyorum. Parasız olsun diyorum. Çünkü değmiyor masamaya para yatırmaya. Siz de umarım o şekilde iler-, ilerlersiniz. Bir an önce hepsini a-, alt yapayım, karakter, karakterimi diyorum, hesabımı fullleyeyim gibi düşünmeyin. Çünkü boşuna oluyor. Şurada biraz paketlerimiz vardı. Bunları da açalım. Elmaslarımız da varmış burada. Şu elli elması alalım. yüz elli elmas, iki yüz elmas almış olduk buradan. Güzel. Sıradan paket varmış. Bunu da çıkaralım aradan. Buradan da gök muhafızını biraz kart tamamlamak istiyorum. Aa, bu arada gelen kutumuzda sizin haberiniz yok. Bir tane mega paket var. Onu da açayım burada. Çok güzel. on iki elmas buradan. on üç de buradan. yirmi beş elmas da buradan gelir. iki yüz elmas öyle almıştık. iki yüz yirmi dört elmas oldu. Nadirleri açalım. Bakalım buradan bir beş yüz elmas çıkarabilecek miyiz? Çok oldu değil mi? iki yüz kırk dört oldu. yirmi de buradan gelse. Nadir karakterlerimizin hepsi tamammış galiba. O yüzden hepsini elmasa döndürüyor.
Ayrı olsak da ağzımızın tadı bir olsun istedik.
iki yüz altmış dört elmas.
Eti ve Kızılay el ele verdik.
Normal efsanevi karakter paketlerini açalım.
Çikolatalarımızı binlerce aileye hediye ettik.
Bu arada reklam gelmiş. Bak onu görmedim. Video umarım sıkıntıya girmez. İlerleyelim. Bu karakter paketimizi de aradan çıkaralım. Çok güzel gök muhafızına kart verdi. üç tane. Evet, şunları da alalım. dört, dört mü beş tane mi ne efsane bir paket açacağız. Gök muhafızına kart ver. Güzel. Bir tane verdi ya. Elmasları sayıyorduk bu arada. Unuttuk elmasları. Dalgınlığa geldi. Neyse. Şunları açalım. Biraz gök muhafızına kart çıkartalım. Gene çıkmadı buradan da.
Aferin Masomo, verme. Lazım olan karaktere az kart ver. Olmayanlara çok kart ver. Sen de işini biliyorsun. Şimdi otuz kırk seviyeye çok kart veriyor bende şu an. Niye? Çünkü ben onu asla oynamayacağım. Ama oynayanlar için görürsünüz o, o seviyede bunlara az veriyor. Diğerlerine çok veriyor. Bu paketleri açıp videoyu bitireyim. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Güzel. Gene gök muhafıza kart aldık buradan da. Mega'yı açtıktan sonra videoyu bitireyim. Fazla uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Lütfen videolarıma like ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel yerlere geldik sayenizde. Videolarım çok güzel, izlenme sayısı arttı. Onun için ayrıca çok çok mutluyum. Hepinize bir daha teşekkür ediyorum buradan. Evet, yeteneklerimizi çıkardık. Çok güzel şeyler çıkmadı. Buradan gök muhafız çıkması lazım. En az yirmi beş otuz tane verecek mi? on sekiz tane verdi. Gördüğünüz gibi düşük karakterlere çok, yüksek karaktere az verdi. Ayıp ediyorsun Masomo. Devam edelim. Bunları da geçelim hızlı hızlı. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı ama ben ya kaşınıyorum. Son bir kez <laughs> gireceğim maçın oyuncusuna. Çünkü yine yedi bin beş yüz elmasa ulaştık. Bayağı bir kart aldık, paket aldık, enerji aldık, zümrüt aldık, elmas aldık, altın aldık. Ama doymadık. Karlı olduğum için tekrar giriyorum son defa. Bakalım bunda belki gideriz on beşinci adıma kadar. on beşinci adımda bir şey çıkarırız. Evet, kırmızı yemedik hala, güzel ilerliyoruz. Biraz elmas almış olsak buralarda süper olur. Geldi üstüne dört elmas. Evet, ilk kırmızımızı yedik. otuz elması verip geçelim. Barajda üçe tıklayacağım. bire tıklasak gene güzel bir ödül varmış. iki enerji süper. beş elmas daha aldık. üç zümrüt. üç enerjiyi kaçırdık. on dörtte kırmızı verme. Verdi. altmış elması da vereceğim. Gene üç enerji. Hiç enerji almadı. iki tane enerji almışık. on beşinci adımda da ver şu kartı bana, gideyim hadi ya. Vermedi ya. Neyse çıkalım. Çünkü çok çok uzayacak inat edersek. En azından yetmiş beş kart almış olduk. Süper oldu bu. Bunları da açalım. Devam edelim. Arkadaşlar hepinize mutlu günler diliyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar aç göz, hiçbiriniz aç gözlü olmayın lütfen. Hayatta size verilenlere razı olun. Dürüst insanlar olun. Çevrenizdeki insanlara saygılı olun. Bu şekilde olursanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.